Ses mi geliyor oradan?
Ha, ses. Ha, şöyle, şöyle.
Ses mi geliyor?
Tabii kedi.
Kedi var orada. Aa, bak bak bak, görüyor musun?
Aha, bak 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 bak.
Bak nereye girmiş, gördün mü?
Kedi mi o?
Dur kasa getir kasa.
Doğum mu yapmış?
Buraya
Nasıl girmiş?
Doğurmuş mu kuzisi?
doyurmuş artık. Oo.
Oo.
Oo, ne kadar güzel. Nasıl girmiş oraya lan Semih?
Yok yok 3 tane. Aa.
Aa Semih, Semih.
Kaç tane var?
Semih.
Yavrum yavrum yavrum.
Kaç tane var Semih?
Allah Allah. Bilmiyorum, bayağı var.
Allah Allah.
Tabii.
Nasıl girmiş lan onlar oraya? Anası nerede bunun?
Annelere bırakmış.
Ne kadar yazık. Daha küçük lan bunlar.
Anne.
Bak bakayım. Allah Allah.
Yok.
Kimse yok mu?
Başka yok, başka yok.
Dur abi, az gel.
Şöyle.
Süt alsın çocuklara söyle ama. Oğlum burada felaket. Ben görüyordum burada. O patates soğanların arasına giren.
Bunları anladım.
Anneleri yok mu Semih? Bakmadın iyice. Semih.
Abi o senin arabanın altına gelip gelip tüneyen işte.
Tamam o.
Şimdi kasasını getir abi, içine koyalım güzel bir yere tamam.
Ah buyur reis sen bunu. Tamam, bunları da kurtaralım artık.
Ha. Çekiyorum, sen seçersin. Çekiyorum, sen seçersin.
İşte koyalım götürelim.
Ha.
Bunları
Gel. Abi.
Nasıl bakıyor?
<laughs> ben bir sürü düşmanım var oğlum ben.
Alacak geldi.
Ben de şunlara şöyle yapayım.
Nasıl acıkmışlar? Nasıl acıkmışlar öyle? Değil mi Osman?
Veriyor gibi yapsak abi şunu ya. Biraz beslesek ya.
Sıksan o yalıyor zaten kuzen.
Hı hı.
Hı?
Sıktım yalıyor zaten.
Korkudan değil mi? Korkuyor değil mi?
Bir de yalıyor. Bak baba nasıl yalıyor bak. Bak bak bak. Ay maşallah maşallah acıkmış bak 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 bak.
Ulan tatlılığa bak.
Evet evet bak. Evet.
Tabii abi dilini çek dilini.
Dilini çek, dilini çek. Ne güzel değil mi Semih?
Yavrum yavrum. Hı.
Şey.
Tamam tabii. İnşallah hangilerini gelecekler alacaklar Emoş? Bunlara bizim bekçimiz var, gece de o bakıyor. Burada 24 saat aktifiz. Bizim arabamızı karşıya park ederken bizim işçilerden bir tanesi ses geldiğini söyledi. Gittik baktık, arabanın işletmesinin arasına anneleri bırakmış işte, oradan kurtardık. Bunları işte sabah onu şey yaptık, öğlen kurtardık. Daha 3-4 saattir süt veriyoruz işte, şey yapıyoruz ki arkadaşlar gelip sahiplenene kadar. Sütü alıyoruz, şeyle biberonla veremedik. Artık biz de Şeyle, enjekteyle ağızlarına tabii bebek gibi salıyoruz.
Bebek gibi.
Bu doydu. Her vatandaşın yapması gerektiğini yaptık. Yani bir vatandaşlarımız hayvanlara saygı göstersinler. Onlar da bir canlı neticede. Ya düşerlerdi ya ezilirdi. Yani öyle şeyler düşünmek istemiyorum kısacası. İyi ki kurtardık. İyi ki şu an canlılar inşallah da sahiplenecekler yani. Tabii olmazsa biz burada besleyeceğiz ya. 3 tane hayvandır. Bunların mamalarını alırız, sütlerini veririz. Bize ne olacak yani? O cebimizden ne fakir yapar bizi ne zengin yapar. Gönlümüzü zengin yapar yani. En azından içimiz daha ferah olur, rahat olur.
Rahat ol.
Tekrar unuttum ya.
Semih.
Soy isim?
Yeşilağaç.
Yeşilay gibi ha. Komisyoncu mu?
Tüccardır.
Tüccardı. Tüccardı abi. Şekli olsun bu alemde.
Konuş.